I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up. Shorty, what you want, shorty, what you need. What you need. My niggas run game, we ain't never leave, never leave. Count.
Koştum, koştum, koştum. Adamın üstüne bir atladım.
Bir daha söyle bakayım.
Koştum, koştum. Adamın üstüne bir atladım.
Sonra ne oldu?
Adım yere düştü, kafası kanadı ya.
Şahıs tekrar aracına dönüyor.
Ses yükseldi.
Ya sen amcık ne kadar rahatsız adamsın. <laughs> Şu vakit var ya, bana yapsan küfür ederim ama. Çok sinirli bir hareketleri.
Memur bey, niye bu kadar agresifsiniz? Yani.
Yok yok, bir saniye.
Buyurun. Dinliyorum.
Neden 3 kişi bizi durdurdunuz? Los Santos'un bomba aldık.
Neden 3 kişi? Bomba battık. Bomba battık. Los Santos'un bombaladık aman koyayım.
Veriyorum. Verdim.
Konu falan.
Dur artık dur, araban cacık oldu dur.
Anlamı cacık oldu.
Dur olduğun yerde.
Ne yapıyorsun? Dur. Lan in.
Veriyorum.
Yok, görmedim.
Evet. Öder misin mesela?
3+1 olduk, bunlar da bizi sikiyor ya.
Beyefendi turşu da istedi 1250 dolar.
Ne?
Pardon beyefendi turşu istedi 1275 dolar.
Şöyle mi? Yapma. Bir şey var mı lan?
Sen benim yavrumu ye.
Olur olur, iyi geç.
Oy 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 oy.
Yanlış, Bob yanlış dövüşüyor.
Bobby Bobby.
Onun
Müzik volüm var.
O da olabilir. Kararsız. Ananı s**.
Lan oldu.
Cinsel tacize girer.
PC 610 cinsel tacize girer değil mi?
Evet.
610'la bir bağlantısı yok.
Hayır. Nerede?
Ne oldu? Ne oldu?
Bir şey olmadı efendim.
Merhaba savcım.
Merhaba savcım.
Yani
Rosie
Çok güzel, aracıma bu yere yazdırttırdığın için teşekkürler. Neyse zaten kolay kolay çıkartmayacağım.
Bunlar niye slick top kullanıyor?
Yarrağı yiyecekmişiz gibi geliyor ama.
Tamam benim.
Kusura bakmayın. Namazdayım, arama, arayacağım seni. Ben namazdayım, arayacağım seni.
Yaklaşma yaklaşma. Oradan buraya.
Ben Katarina'ya bakmıştım ya.
Sen var ya sen.
Katerina herkeste var ya.
Lan çek sağa orospu evladı.
Sen çok işe yarıyor.
Oğlum böyle mi çalışır ya? Çok yanlış yerde çalıştı sanki ya.
O. Sen biliyorsun. Ne yapıyorsun aptal oç? İyiyim amına.
70 70 70. Vay vay.
Yanından geçti.
Hoppa.
Çok iyi.
Michael.
15 tane var benim.
Adam var ya boku yedi ya.
Almadan ne diyorum ben amına koyayım.
Ana lan. Ben de anlamadım ki. Ne bu? Nico Ruiz.
Umarım.
Kulağıma çınladı amına koyayım.
Çocuk şey.
Harbi diyorum kulağım çınladı.
Oh.
Tek tabanca yaşasam da ben bu alemde şarjörüm hep dolu benim.
Omar abi. Bring the beat in.
Norman dinle dinle medeniyet gör. Let's go.
Yeah. This is Travis, man. Giga.
Geliyorum ben.
Hey. Aha.
Kontrol.
Porsche, Diablo, Dolce, Bilambo, Kroşe, Milano. Paramızı cebimize doldur ey. Porsche, Diablo, Dolce, Bilambo, Kroşe, bir yol bul. Paraları cebimize doldur. İnadına her yolu deneyeceğim işte. Snoop Dogg dinlerim seveceğimi. Annemin endişesi geleceğimi. Okulu bitiremedim söyle ne diyeceğim ey. Bir daha mı metrobüse bineceğim ey. Aklıma kazıyorum iyice ey. Sonuna kadar bu seviye kalamam ey. Ice Out takıları dizeceğim. Mermide eksik yok cebimizde. Ayağımda Jordan Glock belimizde. Bir bok beceremedin otur beni izle. Yeşilde ışıklar evimizde. Sokağımız bu yüzden işlek. Her gece partide, her gece krizde. Boynumda tenis, ağzımda grizle. Suratına 45 doğrulur işte ya. Paraları cebimde taşırım ön. Kolumda patikler aşırı. Arkamdan gelirken başarıya. Götümden ayrıl.
34.08'den 20.35'e. 34.08'den Memur Kevin Davis'e. 34.08'den Memur Kevin Davis için son çağrı. Memur Kevin Davis dönüş sağlamıyor. Memur Kevin Davis 21.04.2021 tarihinde sözüsünü ettiği yemini olan korumak ve hizmet etmek misyonu icra ederken görev başında öldürülmüştür. Los Santos halkı bütün hizmetlerin için sana minnettar. Tanrı günahlarını bağışlasın. Huzur içinde uyu. Seviliyorsun kardeşim.
Amin.
Amen.
İyi bakın. Dudağın kurumuştur kesin.
Kesin hayır.
Dur lan dur lan.
Kesin.
İyi uykular. Işıklar içinde uyuyun.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.